Pirit taşı özellikleri ve faydaları. Ateş enerjisine sahip olan pirit taşı, genellikle korunma, cesaret, bolluk ve bereket ile ilişkilendirilir. Vurulduğunda kıvılcım çıkaran pirit taşı, soluk pirinç, sarısı ve altın renginin farklı tonlarına sahip olarak bulunur. En iyi örneklerine İtalya, İspanya, Almanya, İngiltere, İsviçre, İsveç ve Peru'da rastlanır. Pirit taşı faydaları. Güçlü bir koruyucu taşıdır. Negatif enerjileri uzaklaştırarak üzerinde taşıyan kişiye kalkan olur. Bolluk, zenginlik, yeni fırsatlar gibi pozitif enerjileri kendine çeker. Maskülen enerjiye sahip olan pirit taşı, kişiye özgüven ve cesaret verir. Liderlik etmesi için teşvik eder. Yaratıcılığı arttırır. Pirit taşı nasıl temizlenir? Pirit taşı, negatif enerjilere karşı hassasiyeti nedeniyle düzenli olarak temizlenmelidir. Bu koruyucu taşı arındırmak için uygulayabileceğiniz iki basit yöntem bulunur. Tütsü ile arındırma işlemi, eski çağlardan beri uygulanan kadim bir yöntemdir. Ateş enerjisine sahip olan pirit taşını, adaçayı veya şifalı bitkilerden elde edilen tütsüler ile arındırmak, kristalinizi temizlemenin en etkili yollarından biridir. Pirit kristalinin enerjisini yenilemek için taşınızı birkaç saatliğine toprağa veya deniz tuzuna gömebilir. Dilerseniz tuz dolu bir kasenin yanında bırakabilirsiniz. Toprak elementine ve doğanın enerjisine sahip olan tuz, taş ile temas etmediği halde taşın enerjisinin arınmasında etkili olacaktır. Pirit taşı vücuda yararları ve etkisi. Güç ve dayanıklılık verir. Koruyucu enerjisi sayesinde çevre kirliliğinin vücuda verdiği zararı azaltır. Akciğerleri geliştirdiği, bu sebeple astım ve nefes problemleri yaşayanlara iyi geldiği söylenir. Bulaşıcı hastalıkları önlediği ve vücuttaki kan akışını düzenlediğine inanılır. Tüm bu özellikler geçmiş dönemlerden günümüze gelen inanışlardır. Bilimsel hiçbir kanıtı bulunmamaktadır. Pirit taşı anlamı nedir? İsmini Yunanca'da yani ateş anlamına gelen kelimeden alan pirit taşı, metalik parıltılara sahip bir sülfit mineralidir. Parıltısı ile altını andıran pirit taşı, görünüşü sebebiyle false yani ahmak altını olarak da bilinmektedir. Pirit taşı gerçek mi, nasıl anlaşılır? Pirit taşı, görünüşü itibariyle oldukça benzersiz bir taştır ve pirit taşının sahte olup olmadığını anlamanın birkaç kolay yöntemi bulunur.